Evet, hoş geldiniz. Ee, şimdi kısa bir video olacak, e, şu anki. Neden? Çünkü e, bu on nokta iki gelene kadarki geçiş döneminde, e, yapacak bir şeyler bulma adına şöyle bir şey keşfettim.
This place is thick with foulness and lost spirits of my kin.
Keşfettim değil de daha doğrusu. Hani sürekli vardı bu. Ufak bug gibi bir şey var burada yazan dışında.
Please, will you release their spirits so they may rest?
Onu göstereceğim. Şimdi bakın. Şu an bu, e, şeyde on, on nokta bir nokta yedi ile birle-, birlikte gelen, e, bir event. Dreamsurge eventi. Dreamsurge eventi nasıl oluyor? Normalde gidiyorsun buraya. İki tane şıkkın var. İşte hangisini seçersen birine oy veriyorsun. O oy verdiğin yarım saatte bir hangisini seçersen. Bu oy verdiğin şeyler de seçenekler de değişiyor. Yarım saatte bir hangisi en fazla o ay, e, oyu alırsa yarım saat boyunca buff alıyor, tamam mı? Her yarım saatte bir değişiyor. Şimdi buff'lar işte X var, e, reputasyon buff'ı var, işte, e, damage buff'ı var, heal buff'ı var, o var, şu var, bu var. Hepsi güzel. Şöyle bir buff'ımız var. Bakın. Dreamsurge Magpies diye. Ne diyor? World Quest'lerden ve yaratıklardan aldığın gö-, altını yüzde yüz artırır ve de Waking Dreams itemlarının düşme potansiyelini arttırır diyor. Şimdi bu ne demek? Bu map'teki, e, şeyler, e, Dreamsurge buff'ları, e, hangi map'teyse Dreamsurge event'i o hafta oranın, e, şeylerine, ora için geçerli, tamam mı? O yüzden World Quest'lerin altın olanlarına nereden bakacağız? Buradan bakacağız. Normalde bu ne? Bu quest'i yaptığında altı yüz otuz altı gold verecek değil mi? Burada altı yüz daha var. Şurada da bir tane vardı. Onu demin yaptım. Ben videoyu en baştan çekmek aklıma gelmedi. Ee, şimdi bu eve, burada yazana göre ne olması lazım bunun? yüzde yüz. İşte bin iki yüz gold vermesi lazım değil mi? Şu an hata mı ya da isteyerek mi yapmışlar bilmiyorum. Bunu tamamladığında sana yüzde yüz, yani bin iki yüz değil yüzde iki yüzünü veriyor. Yani buraların hepsini üç görevi yapsan altı bin göre-, e, gold alıyorsun karakter başına. Bir, e, şeyde yarım saat içinde iki ya da üç karakteri bitirsen, on tane karakterin varsa zaten, e, kısa sürede bayağı bir altın toplamış oluyorsun. Yani ben, e, dün yarım saat içinde, yarım saat değil, işte farklı iki tane yarım saatlik limit içinde yirmi dört bin yirmi beş bin altın mı ne, öyle bir şey yaptım. Ve de hiçbir şey değil. Gidiyorsun sadece gö-, World Quest'leri yapıyorsun. Bunda mesela geliyorsun şundan altı tane topluyorsun. Ya da ne bileyim burada ne yapacaksın? İşte beş tane, e, ateş kaynağını şeye götüreceksin. Bir yere götüreceksin. Bitiyor görev onu yaptıktan sonra. Bu kadar görevler yani aşırı basit.
Karakter sayınız fazlaysa, yapacak bir şey bulamıyorsanız bu şekilde, yani ufak tefek craftlar için para lazım falan diyorsanız bu şekilde halledebilirsiniz. Ee, yani gayet basit bir yöntem ve de dediğim gibi tooltip hatası var ya da bug var. Ya burada yazan yanlış ya da burada yazanın olmasını istemişler ama sonuç yanlış. İkisinden biri, tamam mı? Bunu bu şekilde şey yapacağız. Ben şu görevi bitireyim de hani söylediklerim sadece lafta kalmasın, şey olarak da göstereyim. Şuradan ne kadar aldığımızı. Şimdi dediğim gibi bu görev ne kadar? altı yüz otuz altı. Kaç olacak bu? bin sekiz yüz, bin dokuz yüz dört gibi falan bir altın verecek, tamam mı bize? Şunun üstünde bir tane olacak. Sonuncusu kalmış zaten. Şu da eventlerden biri bu arada. Event'in özelliklerinden biri. Şimdi şunu alalım. Bakın şimdi.
Your efforts will be told in tales to come.
Gördünüz mü? bin dokuz yüz dokuz gold.
Thank you for helping our lost ones find their way.
Görünüyor herhalde. Bakayım. Görünüyor, evet. Normalde altı yüz gold vermesi gereken şey bu event'in bu buff'ı varken bin iki yüz küsür verecek, bin iki yüz yetmiş iki verecek. Ama bin iki yüz yerine bin dokuz yüz veriyor. Bu esnada gelip buradaki altın görevlerini yaparsanız zaten şu an tek karakterle ben altı bin gold, beş bin beş yüz derdim. Öyle bir şey toplamış oluyorum. Ve de <coughs> eğer farm seviyorsanız, bir şey yani keserek, e, para toplamayı seviyorsanız bu esnada yarım saat boyunca farm da yapabilirsiniz.
Powerful elemental magic abounds in these ruins.
Çünkü yaratıklardan düşen gold'u da arttırıyor.
Collect as much as you can, but watch your
Çok değerli bir farm mı? Hayır. Ama yani ne bileyim, maksimum karakterlerinizle ya da ne bileyim işte böyle World Quest yapabilecek karakterlerinizle gelip bunları şey yapmanız çok daha, e, avantajınız olur. Çünkü hani az emek çok para gibi bir durum oluyor şu ankinde. Doğru düzgün yaptığım bir şey yok. Bak konuşurken oraya koşuyorum, buraya koşuyorum. Herhangi bir şey yaptığım yok. Ve de hani karakterli şeylerin çoğu, e, görevlerin çoğu item level'a da bağlı değil. Mesela benim dört yüz kırk beş item level'ım. Yani deminden beri item level'ımın bir yararını görmedim. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum.
Sundered flames have stolen our supplies.
Yaratıkları toplama üstü, şeyleri, itemları toplama üstüne genellikle World Quest'ler.
Let's show 'em the superiority of air.
Gördüğünüz gibi. Şimdi şu an aktif olan, e, reset günündeyiz şu an. Aktif olan burada gök quest var. Şurada demin yaptığımız quest var. Bir de şurada balıkçılık quest'i var. Şu an Waking Shore'da üç tane gold quest'i var. Bu, e, Dragonflight'ta quest'ler haftada iki kere değişiyor. Tamam mı? Cumartesi akşamı saat yedide değişecek. Saat yedide değiştiğinde Waking Shore'a yine altın ödülü olan World Quest'ler gelirse aynı karakterlerinizle yine toplayabilirsiniz. Yani, e, Waking Shore'da bir haftada her üç buçuk günde, e, günde bir şey değişecek. Ee, <coughs> Orada bulunan görevler değişecek. O görevleri tamamlarsan, değiştiğinde ikincisini tekrar tamamlarsan zaten e, Waking Shore şeyin Dream Surge'un bu altın buff'ından maksimum yararlanmış olursun. Tamam bak. Yine aynısını yapıyoruz.
Well done.
Bakın bin dokuz yüz doksan sekiz gold verdi.
You managed to feed your pool and return elemental energy to Estus Credit.
Bunu üçe böl-, bölersek şu çıkacak zaten. Şurada kaç verdiği çıkacak. Şimdi şöyle bir şey göstereyim size. Şeyin, event'in nasıl çalıştığına dair. Ee, şuraya gidelim. Şimdi normalde event ne? Event'te şunlardan toplatıyorlar size Dreamsurge Coalescence diye. Bunlar yaratıklardan çıkıyor. World Quest bitirdiğinde World, mesela bakın burada on tane vermiş bana, görüyor musunuz? on tane Dreamsurge Coalescence vermiş. Ee, yaratıklardan çıkıyor. Her yarım saatte bir. Ee, her map'in özel yeri var. Burada şurada bir yerde. Özel kapı çıkıyor. Şeyden. E, Waking Shore, hmm, Firelands'ten. Firelands'ten mi? Firelands'ten geliyordur herhalde bunlar ateş elementleri. Neyse. Ee, şey de olabilir. Bunların saldırdığı Dream Surge'un e, şey Emerald Dream tarafı da olabilir. Neyse. Oradan yaratıklar geliyor, yaratıklar geliyor. Yaratıkları öldürüyorsun, öldürüyorsun, yüzde dolduruyorsun. Yüzde doldurduktan sonra e, bir tane büyük yaratık geliyor. Ondan item düşüyor. Item account'ına bağlı, istediğin karakterine yollayabilirsin. dört yüz iki item level'la başlayan bir şey. Yani veteran item. Veteran birde başlayan bir e, şey veriyorlar size. <clears throat> Item veriyorlar. Şimdi buraya çıkalım. Şimdi olay bu. Bunu nasıl bakabilirsiniz? Mesela bu geçti, tamam mı? Şu buff'ımız bu bu arada. Dreamsurge Magpies, tekrar söylüyorum. Bu buff'ın nasıl geçtiğine nasıl bakabilirsiniz? Geçti bu. Artık şunlardan bir tanesi.
We will protect the wild.
Şu an mesela bakın imleç bu da şey, e, şu belir çizgi bu tarafa yakın. O yüzden bu buff bittikten sonra kaç dakikası var? on dakikası var. Yarım, e, tam olmasına. Tam ve yarımlarda oluyor ya. on dakika içinde bu buff gelecek. Dreamsurge Lone Wolves. Ee, tek başınayken damage'ın, movement'ın falan filan, movement speed'in falan filan artıyor. Yediğin damage azalıyor. Tamam mı? Bundan sonra eğer bu buff tekrar gelecekse eğer burada yazıyor hangisini seçeceksin diye. O yüzden buff gelmeden ya da geldiğinde bu görebilirsiniz. Gelmeden de gelip ne gelecekmiş diye bakabilirsiniz. Bir sonraki buff'ı da kontrol edebiliyorsunuz. Burada, e, buradan şampiyon itemlar alabiliyorsunuz dört yüz on beşten başlayan.
May your dreams be peaceful.
Haftada bir bu tabii ki. Bir tane işte yüz tane şundan e, Dreamsurge Coalescence toplama göreviyle birlikte e, bunu tamamlayabiliyorsunuz. Buradan istediğinizi alabilirsiniz.
Earth Mother watch over you.
Buradan da dört yüz ikileri o yaratıklardan düşüyor dediklerimi alabilirsiniz. İki tane oyuncak var burada. Ekstradan bir tane de binek var. Binek de şu.
Görüyor musunuz? Böyle bir binek. Bunlar set parçası halinde. Her şey için var. Her e, giysi seviyesi için var. Bakayım, sanırım trinket'ı yok bunların. Var mı trinket? Necklace varmış, yüzük varmış. Evet, iki tane de pet varmış bu arada. Silah var, trinket yok. Şuna bakalım, burada trinket var mı? Evet, burada da trinket yok. Silah var, necklace var, yüzük var. Yüzük bayağı bir seçenekli hem de. üç tane varmış. Offhand var, silah var zaten. Trinket'ımız yok. İsterseniz on beşlik yani Wyrm Shadow Flame şeyleri var ya, crestleri var ya, onlardan da alabiliyorsunuz. İçinden iki tane, on, bir tane çıkıyormuş. on beş tane parça çıkıyor, bir tane demek o da.
A single thought.
Tamam mı? Buradan gelip bakabilirsiniz buff'ın ne çıkacağına. Dediğim gibi e, bu üstünde yazandan daha fazla yapıyor. altı yüzü gidiyorsunuz, iki bin alıyorsunuz. Quest'lerin çoğu altı yüz bin verdiğini düşünürsek bunlar her şekilde e, iki bin, quest başına iki bin gibi bir gold demek. Mesela şurada bu var. Gelecek hafta eğer Dreamsurge buraya geçerse, ki geçmeli, bu sırayla gidiyor. Buraya geçtiğinde eğer burası quest şeyse, e, altın verirse Arena Quest'i, bu buff'ı alıp buradan bununla birlikte üç katını alırsan zaten kendisi bin altı yüz gold veriyor bunun. bin yazdığına bakmayın, bir de quest'in kendisi var. Hani bin artı, mesela bu quest'e gidip tamamlasam bin gold verecek bana, bir de üstüne e, altı yüz gold daha verecek. altı yüz bir baseline şeyi var, gold'u var. Üstüne bin ödül olarak veriliyor. bin beş yüz gold diye düşünelim bunu. üç katını verecekse dört bin beş yüz. Her karakterle yapsan zaten dört bin beş yüz, dört bin beş yüz, dört bin beş yüz ki, ki başka gold görevleri de oluyor sağda solda. Ee, şöyle bir şey var. Eğer bu questlerin bazılarını göremiyorsanız haritada muhtemelen bu World Quest'i açacak e, standart görevi yapmamışsınızdır. Mesela bu Arena Quest'i, eğer Arena'nın kendi quest çizgisi var. altı tane yaratık öldürüyorsun arda arda. beş mi altı mı öyle bir şey. Onun hepsini öldürüyorsun. Eğer onu öldürmezsen bu burada çıkmaz. Gelip burada ne bu? Field, Field of Ferocity'de ee, şeyin hemen bakın yeri de burası. Buraya gelip bu yaratığı öldür, yaratık serisini öldürmezseniz, arena zaten orası, teke tek savaşıyorsun. Bunu öldürmezseniz buradaki bu quest'i göremezsiniz. Bu quest'i göremezsiniz. Burada sürekli zaten bin gold'luk quest'ler, şeyler var. Ee, buradaki ödül, tekrar söylüyorum, bin gold olmasa bile, reputasyon olsa, item olsa bile, mesela şu item ödül, tamam mı? Bunu öldür yaptığında bu item veriyor diyelim. Bu göreve özel bir şey var. Ayrım var. Bu item'ı veriyor size, üstüne bir de kendiliğinden altı yüz yedi yüz gold veriyor. Haberiniz olsun. Yani eğer böyle gold, quest üstünden gold yapmak isterseniz, doğru düzgün bir gold kaynağı yok şu ara çünkü. Ee, kuraklık zamanına girdiğimiz için diyeyim. Doğru düzgün bir gold kaynağı yok. Ee, o yüzden böyle şeyler yapacaksanız mesela bu arena görevini sürekli yapın. altı yüz gold ne? Hiç yoktan. Etrafı dolanıyorsanız e, Gold Quest'i bakarken bunu her şekilde tamamlayın. Bunu anlattım zaten. Sıralamada geçen hafta, geçen sefer şu şekilde gitti. Waking Shore'daydı Dreamsurge ilk hafta. İkinci hafta e, şeyde Ohn'ahran Plains'te. Üçüncü de Azur'a indik. En son Thaldraszu'daydı dün. Tekrar Waking Shore'a geldi. Yine muhtemelen böyle dolanacak. Tamam mı? Peki. Bunun için ayrı bir playlist yapmam gerekecek. Gold şeyi gibi. Peki. Görüşürüz. Bay bay.